Merhaba arkadaşlar. Anne Mutfağı kanalından herkese selamlar. Bugün annemle size çok güzel bir yaş pasta yapacağız.
Evet arkadaşlar merhaba. Bugün yaş pasta yapacağız. Ee, bunun için pandispanyayı hazırlayacağız başta. Daha sonra diğer kısımlarına geçtikçe size anlatmaya devam edeceğim. Pandispanyamızın ilk önce dört tane yumurtanın sarısını ekliyorum. Bir su bardağı toz şekerimizi koyduktan sonra bunları makinemizde çekeceğim. Yarım çay bardağından biraz fazla ılık suyumuzu ekliyorum. Tekrar devam ediyorum. Bir buçuk su bardağı un, bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozu ve ben kakaolu yapmak istediğim için bir çorba kaşığı da kakao, kakao koydum. Pardon. Bunların hepsini hep aynı yöne yaparsanız hamurunuzun köpüğü sönmemiş olur, daha iyi olur.
Hamurun köpüğünün sönmemesi önemli mi?
Tabii ki hamurumuzun köpüğünün ne kadar sönmesini önleyerek karıştırma yaparsak hamurumuz o kadar güzel kabaracak. Pastamız daha güzel olacak. Evet, yeterli. Arkadaşlar pandispanyamızın şimdi diğer kısmını yapıyoruz. Bunun için dört tane yumur-, dört yumurtanın sarısını diğer kısmını eklemiştik. Şimdi beyazını bu kabımıza alıyoruz. İçine bir fiske de tuz atıyorum. Köpük köpük olasıya kadar çırpıyorum bunu da. Arkadaşlar yumurtamızı çırptık ve köpük köpük oldu. Bunu diğer, diğer bölümüyle birleştireceğim. Ve önceki aşamayı yaptığımız gibi içten dışa doğru yine aynı şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Köpüğünün sönmemesi için dikkat etmemiz gerekiyor.
Tepsimize yağlı kağıdı koymuştum önceden. Bu şekilde yaparsanız size daha kolay çıkarırsınız. Evet, boşaltıyorum. Önceden ısıtmış olduğumuz yüz yetmiş dereceli fırına koyuyorum. Yalnız koyduktan sonra yüz seksen derece yükseltiyorum. Bir otuz beş dakika kadar pişirmeniz yeterli. Evet arkadaşlar, şimdi pastamızın kremasına geçiyoruz. Bunun için iki buçuk çorba kaşığı un ilave ediyorum tenceremize. bir kaşık kakao, iki çorba kaşığı da nişasta. dört çorba kaşığı da şeker koyuyorum, toz şeker. Önce şu, şu şekilde karıştırıyorum, birbirine karışsın ki e, topaklanma olmasın daha sonra diye. Üzerine üç su bardağı da süt ilave ediyorum. Topaklanmaması için devamlı karıştıracağım. Arkadaşlar kremam kaynamaya başladı. Ben bunun üzerine birazcık mar-, margarin de koyabilirsiniz ama ben tereyağı koymayı tercih ettim. Bir çorba kaşığı koymanız yeterli. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Kapatıyorum. Bu kadar yeterli. Soğumaya bırakıyorum. Krem şantinin birazını kremanın içerisine koyup blenderla tekrar çekeceğim. Arkadaşlar artık pastamızı yapma aşamasına geçtik. Kekimi üçe böldükten sonra bir parçasını kalıbın içerisine yerleştirdim. Ve şeker koyup karıştırdım. Sütümü üzerine birazcık gezdireceğim. Üzerine biraz damla çikolata gezdiriyorum.
Tamam, birazcık da drajelerden koymayı düşünüyorum. Hepsinden de olabilir karışık. İkinci katımızda koydum. Kremamızı koydum ve yine aynı şekilde damla çikolatalarımı gezdiriyorum. Yeterli. Üçüncü parçamızı koyuyorum şimdi. Kekimizin daha düzgün olması, oturması için bu şekilde bastırıyorum. Arkadaşlar artık kekimizin kalıbını çıkarıyorum. Artık üstünü ve yanlarını tekrar kremamla kaplayacağım. Arkadaşlar pastamızı süsleme aşamasına geçiyoruz. Bunun için ben bir kaba çikolata koydum. Üzerine de e, önceden çekmiş olduğum fındığı, onu da karıştıracağım içerisine. Farklı bir tarz yapmaya çalışacağım. Umarım siz de beğenirsiniz. Arkadaşlar çikolatalarımızı gezdirdik. Şimdi meyvelerimizi koyuyorum. Böyle karışık kuruşuk bir şey yapmak istiyorum ben. Umarım siz de beğenirsiniz. Afiyet olsun. Hoşça kalın.